Arkadaşlar merhaba. Team maçı yapıyoruz şu an.
Bizim milletin sesi gelmiyor kanka.
Herkesin sesini fulluyorum.
B yok.
A var.
Bir duman geldi.
A var.
Duvar kuramadım, duvarı kuramadım.
Koru ya. Helal. Gösterme gösterme. Biri var mı? Öldü. Biri daha var.
Koş oğlum ya.
Gitme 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 gitme.
Koş oğlum ya.
Gitme kanka, gitme gitme. Kanka gitme ya.
Gitmiyorum. Kaçtım kaçtım. Bırak bırak bırak. Arkadaşlar hızlı bir giriş yaptım.
Oğlum pingim var lan.
Şu an Enfes'in yerindeyiz. İsterseniz gelebilirsiniz.
Nerede lan o?
Yarın yine bir
Buralarda
AFK diye baksana da.
çekiliş yapacak arkadaş. AFK. Yarın yine bir çekiliş olacak.
Hani AFK'ymış.
İsterseniz gelin.
Neyin linkini?
Kuruyorlar.
Hadi be, nasıl ya? Aldınız aldınız.
Helal. Sal bana ya da sen çöz.
Abi.
Şu birinci körünü halledin ya.
Ne? Nasıl oğlum?
Abi vursana artık.
Oğlum ben körüm lan.
Abi salacağım mı?
Oğlum ne garip insanlar lan siz.
Ana.
Benim pingim vardı ya.
Öleceğim mi, polis mi
Bu adam 5
<laughs>
çağırayım kardeşim?
vuruyor lan.
Gözlerini kapatalım.
Herif ölmüyor ya.
Kurşun bayrağı var.
Ben kaçacağım ya. Yok sevgileceğim.
Bir saat. Ay gözüm kör oldu.
Abi bu adamın körü benim körüm değil mi?
Pink Team Gurulaklar. Bu takımda pinklidir herkes.
Helal ya.
Pinkli olmayanı almıyoruz arkadaşlar.
<laughs> Nice. Dinsiz herif mi vardır? Hadi. Tamam, mid öldü.
Öldü mü?
Mid öldü. B'ye dönün beyler. B'deler.
Aynen B'den var.
O.
Kuruyor kuruyor.
Biz arkalayacağız. Koş koş. Koş koş.
Bak burada biri vardır ha.
Ses verin, ses verin beyler o taraftan ses. Ses verin. Abi koşma koşma, çok koşma.
Lan 134.
Abi şaka mısın?
Diğer tarafta.
Sol taraf.
Ölümüne kör.
Ya pinge bak çıldıracağım ya.
Enayi ya.
Ulti bas, ulti bas, ulti bas.
Ben mi?
Tamam, çok güzel. Alırsın, alırsın. Alırsın, çok güzel.
Hop.
Git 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 git.
Osman dedi. Oğlum nasıl ölmedi ya?
İçeride, ikisi de içeride. İkisi de içeride. Sağda biri var. Sağda, sağda. Onu da al, onu da al, onu da al. Onu da al. Alırsın bak, alırsın.
Burası nasıl?
Bir dakika dur.
Hızlı hızlı koş, koş, koş. Koş. Tamam, çöz.
Çözdüm.
Çözdün mü?
Çözdüm. Çözdüm. Çözdüm.
Yok, çözemedi, çözemedi.
Çözemedi.
Çözdüm.
Çözdün mü? Ah be.
A bence.
Öyle bir şey yaptım ki.
Vuruyor lan adam.
Artık kuramaz. Abi mükemmel taktik yaptım ya. Herif smoke attı, smoke pustu.
Ciddi mi?
Abi dikkat et. Biri daha var orada.
Biliyorum. Orada değil. Bahsetmedi.
Burada, burada, basede değil. Bak.
Orada mı?
Bak dedim ben sana.
Görmedim ya. Vurdum bayağı.
Ben de vurdum ama. Solda.
Açtı.
Abi fuck it. Öldü kız. Abi ben dedim sana.
Senin ağzını sikeyim. Orospu çocuğu.
Ya.
Bak şimdi. Taktik global.
Var mı orada?
Atladım ben içeri.
Benim mi?
Ben atladım içeri. Siz de gelin. Drone'u öldüreyim. Gir abi.
Can at.
Gir abi, gir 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 gir. Herifler vandal çekmiş. Aç köpekler.
Tamam pazar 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 adam.
O vandal var onda. Onda vandal var, bir dakika, ondaki abi. Alamadım.
Geliyor geliyor bezdi.
Ba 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 ba. Bir dakika beyefendi. Gir abi, git git git.
Zorlamayın beyler, zorlamayın, direkt gir.
Gir.
Kur.
Sage dikkat et, orada adam var.
Ben bilmiyorum burada olduğumu. Pingim var ama.
Tamam. Herif o dinli mi?
Bir düşman kaldı.
Evet.
Gel gel sal sal.
Merdiveni kapatsana merdiveni.
Uçurulmayalım da.
Kanka nereye kapatıyorsun?
Bir düşman kaldı.
Oğlum var ya mükemmel bir yere kapatıyorsun ha.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa, ölsene. Nice.
Abi sola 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 bir canı var. Tamam öldü.
Dönmeyeceğim abi, ne diyorsun ya? Gel.
Ya abi şaka mısın ya?
Git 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 git. Gel kur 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 sen kur.
Salak.
Yenildik zaten ya. Saldım ben ya. Boş ver.
Abi salma.
Bakma bakma.
Abi salınır mı ya? Yenildik diye salır. Öyle şey mi var ya?
Yenildik be oğlum. Şaka mı?
Ya ne alaka ya? Gel Allah Allah belki alırız. Yenildik diye salınır mı ya? Ya abi beni yaktın.
<laughs>
Yanarız zaman.
Jet'i alırsan öbürünü de alırsın. İndi aşağı. Jet'i alman lazım. Nerede o pezevekler?
Bir düşman kaldı.
Tamam Jet git.
Ne yapıyorsun salaklar?
Pazar.
Ne oldu lan? Kıçımın kenarı.
Son oyun oğlum ya. Ne yapıyorsunuz ya? Son oyun ya. Vur şu piçi.
Koş koş bekle bence.
Helal lan. Hadi hadi 2-2. Orada oğlum sağda.
Bir düşman kaldı.
Tamam kaç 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 kur lan.
Helal lan. Adamsın.
Gel vur.
Adamsın lan. Kur kur kur.
Son 10 saniye.
Adamsınız lan.
O mide flash atmıştı.
Hadi lan.
Mide flash atmıştı.
İkiniz aynı yerde durmayın lan bence. Bak şey burada dursun.
Sen buraya kur. Git hadi git. Hadi koş. Koş aslanım.
Nerede o? Yok ki burada. Ha orada.
Helal sana.
Helal lan.
Helal.
Bırak bırak. Bırak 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 bırak. Çok uğraşama abi. Bırak.
Dur.
Helal Sage.
Lan biri var midde.
Ben çıkarttım.
Sen değilsin.
Öldü öldü.
Biri daha var. İleride biri daha var kanka. De.
Şurada mı?
Aynen sağda.
Biraz smoke atsana oraya. Ben dönüyorum B'ye.
Ölme ya. Spike burada dur. Yanımızda dur.
Tamam.
Seç saklan. Saklan Seç. Saklan. Oraya gitme. Sağa git. Sağa git. Sağda sen bekle. Sağda bekle.
A'ya gidelim.
Kanka sağda bekle. Nereye gidiyorsun Sage? Abi yapma işte bunu ya.
Gel gel A'ya dön.
Bak dinlemiyorsunuz ki.
Gel aya gel. Gel aya gel. Gel.
Tamam geleceğim, bekle. Abi dinlemiyor ki. Git ölüyorsun amına koyayım.
Gel.
Ne oldu?
Gel gel.
Önde heaven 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 adam heaven heaven. Adam heaven.
Geldi solda. Kör at.
Çözerlerken çıkartacağım.
Ağzına sıçayım senin ya.
Tamam bekle, saklan saklan.
Sovayı al ya, alırsın.
Bekle. Sakin.
Bekle, sadece bekle. Bekle. Acele etme. Acele etme.
Bekleme lütfen bekleme.
Solda, en solunda, en
Şey, kapıyı girdi, kapıyı
Bir
solunda kapıyı
girdi.
tane daha.
kırdı.
Bir tane daha. At onu da.
Solda. Yine solda. Tam kurunca çık.
Aldım.
Şimdi çık. Helal. Abi aldık lan.
Abi ben sana dedim. Ben sana dedim.
Aldık işte bu.
Ben sana dedim.
Helal lan. Helal ya.
Beyler nice match. Güzel maçtı. Kaydı var bende. İsteyene atarım. Neyse elinize sağlık.
Ha yine boş lan.
Ben çıkıyorum arkadaşlar. Görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Ben de çıkıyorum.
Enfes comeback attınız, elinize sağlık.
Arkadaşlar görüşmek üzere.
Az miktar deme ya. Bana dalga geçiyor. Neyse ben çıkıyorum, hadi iyi akşamlar.
Arkadaşlar bir dakika konuşamadım.
Dalga geçiyor.
Lan.
Kim lan?
Arkadaşlar görüşmek üzere.
Ne dedi o?
Hoşçakalın.